Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nün rasyonel sayılar kısmına devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayı dediğim ben neyle gösteriyorum? Q ile gösteriyorum. Rasyonel sayılar neydi arkadaşlar? A bölü B biçiminde yazılan sayılardı. Şimdi bu A bölü B biçiminde yazılan sayılarda biz üsttekine pay diyorduk, alttakine payda diyorduk. Arkadaşlar pay 0 olursa 0 bölü A neydi? Her zaman 0'dı. Ama A bölü 0 ise arkadaşlar neydi? Payda 0 olamaz diyorduk. Tanımsız diyorduk. Eğer ki bu hem pay hem payda 0 ise yani 0 bölü 0 şeklindeyse arkadaşlar buna ise biz ne diyeceğiz? Belirsiz diyeceğiz. Dedik ve buraya geçtik. Bak şimdi basit kesir dediğim şey arkadaşlar A bölü B şeklindeki kesirlerde pay paydadan küçükse, payı paydadan küçükse biz buna basit kesir diyeceğiz. Ama bizim için önemli olan mutlak değerce küçük olması arkadaşlar. Yani mesela sen şuraya geldin hocam eksi 4 bölü, hatta şöyle yazayım. Mesela 4 bölü eksi 5. Bu basit kesir değil hocam. Niye pay paydadan büyük? Biri 4, biri eksi 5. Hayır, ben bu eksiyi yukarı da atabilirim. Eksi 4 bölü 5 de olur. Önüne de atarım. Eksi 4 bölü 5 de olur. Bunların hepsi aynı şey. Biz mutlak değerce pozitif değerine bakacağız. 4 5'ten küçük mü arkadaşlar? Pozitiflerde küçük. O zaman bu bir basit kesir. Sonra geldim bileşik kesir. Arkadaşlar bileşik kesir ise A bölü B şeklinde ya. Eğer ki ben A büyük eşit B şeklinde yazabiliyorsam buna ben bileşik kesir diyeceğim. Yani yine ama mutlak değerce bakacağım. Pozitif değerine bakacağım. Mesela bak eksi 5 bölü 3 bir bileşik kesirdir. Niye? Bunun pozitif değerine baktığım zaman 5 3'ten büyüktür. Tam sayılı kesir. Arkadaşlar tam sayılı kesir önünde bir tam sayılı bir ifade olan ifade kesirler. Yani mesela A tam B bölü C. Bunu biz nasıl çeviriyoruz? A çarpı C artı B. Bak buna diyorum ki şöyle A çarpı C artı B bölü C'dir bu diyorum. Buraları hızlı geçiyorum arkadaşlar. Kesirlerde birçoğunuzun çok büyük sıkıntılar yaşadığını düşünmüyorum. Rasyonel sayılarda 4 işlem. Arkadaşlar 4 işlem yaparken mesela ben 1 bölü 2 ile 2 bölü 3'ü toplayacaksam ne yapıyorum? Ki paydaların eşit olması lazım toplama ya da çıkarmada. O zaman payda eşitlemek için bunun paydasını 3 ile bunun paydasını 2 ile genişletirim diyorum. Bak burası ne oldu? 3 bölü 6. Hem payı hem paydayı çarpıyorum. Bak burası ne oldu? 4 bölü 6. O zaman ikisini toplarsam ne olur arkadaşlar? 7 bölü 6. Paydaları eşitledikten sonra toplama kısmında paydayı aynen yazıyorum. Payları kendi arasında topluyorum. Çıkarmada da benzer. Bak 1 bölü 2'den 2 bölü 3'ü çıkar deseydi bana. Önce payda eşitlemek için bunu 3 ile bunu 2 ile genişleteceğim arkadaşlar. Yine hem payı hem paydayı çarpacağım. 3 bölü 6 eksi 4 bölü 6. Bu da ne olacak arkadaşlar? Payda aynı. Hiç dokunmadım. Üst kısımda ise 3'ten 4'ü çıkardım. Eksi 1 yazdım ve geçtim. Arkadaşlar çarpmada bir numara yok. Çarpmada bak 1 bölü 2 ile 3 bölü 8'i çarptılar bana. Payla payı, paydayla paydayı dümdüz çarpıyorum. Bak 3 kere 1 3 diyorum. 2 kere 8 16 diyorum. Bölmede ise arkadaşlar 1 bölü 2'yi 3 bölü 8'e böl diyor ya. Birinci aynen kalıyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Yani 8 bölü 3 yapıyorum. O zaman burası da arkadaşlar ne oldu? Tekrar çarpma mantığıyla. Payla payı, paydayla payı çarptım. 8 bölü 6 oldu dedim ve geçtim.
Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılarda sıralama var. Sıralamayı ben size sorular üstünde göstereceğim. Çünkü şu an çok fazla teorik kısım anlatmış oluruz şu an, onu da şu an gösterirsek. Şimdi geldiğim şuradaki sorularımızı çözelim ÖSYM testine kadar. Kaç tane sorumuz var? 16 tane sorumuz var. Arkadaşlar geldim. Şimdi diyor ki A bir tam sayı olmak üzere A artı 3 bölü 7 kesrini basit kesir yapan 4 tane A doğal sayısı vardır. Şimdi A doğal sayısı vardır diyor ya, bak basit kesir olması için A artı 3'ün 7'den küçük olması lazım. Basit kesirde pay paydadan küçüktü. Bunu karşıya atarsam A'nın 4'ten küçük olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar 3, 2, 1, 0 doğal sayı olarak bakarsam 4 tane gerçekten. Bunu bileşik kesir yapan en büyük negatif A tam sayısı eksi 4'tür. Bak bunun bileşik kesir olması için arkadaşlar 2A eksi 3'ün mutlak değerce büyük eşit olması lazım 11'den. Şimdi bu durumda ne diyordum arkadaşlar? 2A eksi 3 büyük eşit 11 diyordum. Bir de eksili çıkarıyordum. Eksi 2A artı 3 büyük eşit 11 diyordum. Şuradan baktığımda 2A büyük eşit 14, A da büyük eşit 7 oldu. Buradan baktığımda karşıya attım. Eksi 2A büyük eşit 8, A da küçük eşit eksi 4 oldu. O zaman A eksi 4'ten küçük eşit 7, 7'den büyük eşit. Bana diyor ki en büyük negatif. En büyük negatif burada yatıyor değil mi? Eksi 4'ten küçük eşitse en büyük negatif eksi 4'tür. A artı 4 bölü A kesri A 0 eşit değilse diyor bileşik kesirdir diyor. Arkadaşlar bak mesela A yerine ben götüreyim eksi 5 vereyim. Böyle bir zorunluluğum yok. Bak eksi 5 verirsem eksi 5 artı 4 bölü eksi 5. Bu da ne olur mesela? Eksi 1 bölü eksi 5. Hatta eksi bölü eksiden bak 1 bölü 5. 1 bölü 5 ne oldu? Basit kesir oldu gitti. Yani bu diyor ki A 0 eşit değilse her zaman bileşiktir diyor. Öyle bir durumum yok dedim ve geçtim. Şimdi A bölü B basit kesir ise şimdi geldim. Şimdi diyor ki arkadaşlar A bölü B basit kesir ise, yani basit kesir ise arkadaşlar A B'den daha küçüktür. Ama mutlak değerce değil mi? Yani mutlak A küçüktür mutlak B. Şimdi arkadaşlar bu durumda diyor ki A bölü B A bölü B'nin karesinden daha küçüktür diyor. Bak şimdi benim kesirim basit kesirse 1 bölü 2 <coughs> ya da <coughs> eksi 1 bölü 2 gibi bir şeydir. Bak zaten negatifteysem arkadaşlar karesini aldığımda pozitife döneceği için negatif de her zaman sağlanır. Pozitife bakayım. Bak 1 bölü 2 1 bölü 2'nin karesinden daha küçük müdür? Bunun iddiası var ya burada. Arkadaşlar bak bu şöyle mi? 1 bölü 2 küçüktür 1 bölü 4 demek. Ama 1 bölü 2 1 bölü 4'ten küçük değildir arkadaşlar. O zaman bu doğru oldu mu? Hayır olmadı. Gitti. İkinci de diyor ki A bölü B bileşik kesir ise A bölü B küçük eşit eksi 1. Bak A bölü B bileşik kesir ise mutlak değer A büyük eşit olacak arkadaşlar. Mutlak değer B. Bu da nedir arkadaşlar? Bir A büyük eşit B'dir. İkisini aynen çıkarım. Bir de herhangi birini negatifte çıkarım. Mesela A büyük eşit eksi B'dir derim. Şimdi bak A büyük eşit eksi B dersem şöyle mi oldu? Bak şurada her iki tarafı arkadaşlar B'ye böldüm. Her ikisini aynen çıkardığıma göre içeriği pozitif kabul ettim. Bak A bölü B büyük eşit 1.
Şurada ise arkadaşlar geldim. <clears throat> Her iki tarafı eksi b'ye böleyim. Hatta b'ye böleyim. B'yi negatif çıkardığıma göre eksiyle çarparak çıkarmaya göre negatif kabul ettim. Şunlar gitti bak. Şurası eksi 1, burası a bölü b ama b negatif olduğu için yön değiştirdi. A bölü b küçük eşit eksi 1. Bak gerçekten de ikinci öncülüm doğru mu? Doğru. A bölü b basit kesir ise eksi 1 küçüktür a bölü b küçüktür 1'dir diyor. Arkadaşlar basit kesirler kimle kim arasındaydı gerçekten? Basit kesirler pozitifte ise 0 ile 1 arasında, negatifte ise eksi 1 ile 1 arasında. Ama burada arkadaşlar şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Aklınıza şu gelebilir. Hocam bu aralığa 0 da düşüyor. Mesela 0 bir basit kesir mi bileşik kesir mi? Bak arkadaşlar bu sıfırın paydası görünmeyen payda 1. Arkadaşlar payda paydadan küçük mü küçük. O zaman 0 bir basit kesirdir. Normal şartlarda 0 dışındaki bütün tam sayılar bileşik kesirken 0 bir basit kesirdir arkadaşlar. O zaman ne oldu? Cevabım 2 ve 3 oldu dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar geldim. Bak şurası 1 eksi 1 bölü 2. Bak şimdi bu 1 eksi 1 bölü 2'yi şuraya alırsın. 1 bölü 1'dir. Payda eşitleyebilirsin. Hocam bunu 2 ile bunu 1 ile genişletirsin. Burası ne olur? Bak 2 bölü 2 eksi 1 bölü 2. O da ne oldu? Paydalar eşit olduğu için paydayı yazdım. Üsttekileri de çıkardım. 1 bölü 2. Bu olur. Ya da bak şöyle yaparsın pratikçe. 1 eksi 1 bölü 2'yi şöyle yapabilirsin. 2 kere 1 2. Sonra aradaki işaret eksi 1. Bak eksi şunu çıkar. Eksi 1 bölü 2. O da ne oldu? Bak yine 1 bölü 2. Yani şu ikisini çarp. Sonra aradaki işareti şu paya uygula. Yani her durumda burası 1 bölü 2, onu bulduk. Şimdi 1 bölü 2 çarp. Şimdi geldim bak 2 kere 1 2. Aradaki işaret artı 1 diyor. O zaman ne olur arkadaşlar? Artı 1 3. 3 bölü 2. Geldim bak 2 kere 2 4. 1 çıkardım, ne oldu burası? 3 bölü 2 çarpı 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2. 5 bölü 2. O zaman geldim arkadaşlar. Şurası ne oldu? Payla payı çarptım 3. Payda ile paydayı çarptım 4. Payla payı çarptım 15. Payda ile paydayı çarptım 4. Burası da ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 15. Şunlar gitti. Bu da 3 bölü 15 geldi. 3 bölü 15 de nedir dostlar? 1 bölü 5 demektir değil mi? Onu nasıl bulduk? Sadeleştirebiliyordunuz değil mi? 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. Cevabım 1 bölü 5 oldu dedim ve geçtim. Şurayı biraz büyütelim. Eşitliğinde x'in hangi değeri için y bulunamaz? Bak şimdi paydanın 0 olması bu ifadeyi tanımsız yapıyor. Ben burada mesela paydayı 0 eşitledim. Y eksi 11 0, y eşittir 11. Yani y 11 olursa paydam 0 olacağı için tanımsız olur, bulamam. Ama bana x'in hangi değeri için diyor. O zaman bir düzenleyeyim. Ne yapacağım? Bir içler dışlar. Bak şimdi şöyle mi oldu? X çarpı y eksi 11 eşittir 8y artı 3. Şimdi burası da şöyle mi arkadaşlar? Xy eksi 11x eşittir 8y artı 3. Arkadaşlar bakın.
X'in hangi değeri için y bulunamaz diyor ya. Bulunamazı yani y kaçtır dese, y'yi bul dese y'yi yalnız bırakacağım ya. Bulunamaz derse de y'yi yalnız bırakacağım. Bak eksi 11x'i buraya 8y'yi buraya attım. Xy eksi 8y eşittir 11x artı 3. O zaman şunu y parantezine aldım. Y parantezinde x eksi 8 eşittir 11x artı 3. Her iki tarafı x eksi 8'e bölersem arkadaşlar bak şunlar gitti. Şuraya da geldim x eksi 8'e böldüm. Yani y eşittir 11x artı 3 bölü x eksi 8. O zaman x'in hangi değeri için y bulunamazmış arkadaşlar? 8 değeri için dedim ve geçtim. Yine bir tık büyütelim. Şimdi arkadaşlar gel. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 aşağıda 2 bölü 3 artı 2 bölü 4 artı 2 bölü 5. <coughs> Şimdi bak ne yapayım? Payda eşitleyeyim. Şurayı alayım. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4. Bunların paydasını kaçta eşitleyebilirim? Mesela 12'de eşitleyebilirim. Bak bunu 6 ile, bunu 4 ile, bunu 3 ile genişletsem. Burası ne oldu? 6 bölü 12 <clears throat> artı 4 bölü 12 artı 3 bölü 12. Sonra paydayı tek de yazıyorum arkadaşlar. Payları topluyorum. 10, 13. Bak bu 13 bölü 12. Şimdi geldim buraya. 3, 4, 5. Bunların paydasını kaçta eşitleyeyim arkadaşlar? 3, 4, 5 deyince de aklımıza hemen üçgen geliyor değil mi? O zaman bunu 20 ile, bunu 15 ile, bunu da 12 ile genişleteyim. Bunun paydasını da 60'ta eşitleyeyim. Bak şimdi şu yukarısı ne oldu? Birincisi hem üstüne hem altı çarptığım için 40 bölü 60. İkincisi 30 bölü 60. Üçüncüsü ise yine hem üstüne hem altı çarptığım için 24 bölü 60. O zaman topla bunu 84 bölü 60. Ne yaptım? Paydayı aynen yazdım. Payları topladım. O zaman arkadaşlar 13 bölü 12 bölü 84 bölü 60. Bu da ne oldu? Alttakini ters çevirdim çarptım. 13 bölü 12 çarpı 60 bölü 84 dedim arkadaşlar. 60 bölü 84. O zaman 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 5. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 13 çarpı 5 payları çarptım kendi içinde çarpı 5 bölü paydaları çarptım 84. O da 65 bölü 84 arkadaşlar şurası 84 olacak. Orada bir ufak basım hatası olmuş olabilir. Dedik ve geçtik. Şimdi geldim. Yine biraz büyütelim. <coughs> Bak şimdi. 2 bölü 3 artı 22 bölü 33. Bak bunları 11'e bölsem bu da mı 2 bölü 3? Artı bunları 111'e bölsem bu da mı 2 bölü 3? Artı bunları da 1111'e bölsem bu da mı 2 bölü 3? O zaman benim burada 4 tane 2 bölü 3'üm var. Paydayı aynen yazdım. Payları topluyorum. 2, 4, 6, 8. Ne oldu arkadaşlar? Bak cevabım 8 bölü 3 oldu dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar bak bu tam sayılı kesirleri biraz ayırmayı öğrenin. Çünkü tek tek burada işlem yapmak her zaman zordur. Bak şimdi bu aslında şurası ne demek biliyor musun? 200 artı 1 bölü 2 demek. Eksi şurası ise 201 artı 1 bölü 4 demek. Şimdi arkadaşlar bu şöyle mi oldu? 200 artı 1 bölü 2. Şu eksiği dağıtıyorum. Eksi 201 eksi 1 bölü 4.
O zaman arkadaşlar şunlar gitti, ne oldu? Bak eksi 1 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4. Bunu ben 2 ile genişletirsem eksi 1 artı 2 bölü 4 eksi 1 bölü 4. O da ne oldu arkadaşlar? Eksi 1 artı 1 bölü 4. Yani burada da ne yapıyordum? Şunu şunu çarpıyordum. Eksi 4 artı 1'i ekliyordum. O da ne olur? Eksi 3. Eksi 3 bölü 4. Paydayı aynen yazıyorum. O zaman arkadaşlar bak üst tarafım eksi 3 bölü 4 geldi bölü. Şimdi alt tarafıma geldim. Arkadaşlar burası nedir? 400 artı 1 bölü 4. Eksi burası da nasıl yazıyordum? 401 401 artı 1 bölü 8. Şimdi arkadaşlar şöyle mi oldu? Bak 400 artı 1 bölü 4 eksi 401 eksiyi dağıtıyorum. Eksi 1 bölü 8. Şunlar yine ne yaptı? Eksi 1. Sonra geldim bak 1 bölü 4 eksi 1 bölü 8. Şunu 2 ile şunu 1 ile genişlettim dostlar. O zaman ne oldu? 2 bölü 8 eksi 1 bölü 8'den bak 1 bölü 8. Yani eksi 1 artı 1 bölü 8 burada da eksi 8. Bak şu ikisini çarptım eksi 8. Bir daha eksi 7. O da eksi 7 bölü 8. Yani geldim eksi 7 bölü 8. Şimdi ters çevirip çarpacağım. Eksi 3 bölü 4 çarpı eksi 8 bölü 7. Arkadaşlar şununla şu gitti. 2. Eksi ile eksi, eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım. 6. Alt tarafta da 1 ile 7'yi çarptım. 7. Cevabım ne oldu? 6 bölü 7 dedim ve geçtim. Arkadaşlar şu parantezleri kaldırayım mı eksiği dağıtarak? Şöyle yapayım mı yani bunu? Bak şöyle yazabilir miyim? Birinciyi aynen yazdım. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 7 bölü 11. Şu eksiği dağıtarak bütün parantezleri kaldırdım. Bak eksi 1 bölü 4, eksi 7 bölü 11, eksi 1 bölü 3. Arkadaşlar şunlar gitti mi? Şunlar gitti mi? Bak şunlar gitti mi? Bak ne kaldı? 1 bölü 2 kaldı. Tek tek işlemlerle uğraşmayın dostlar her zaman. Şimdi geldim. <coughs> Şurayı yine bir tık büyütelim. 1 bölü 2 artı 2 bölü 3 artı 3 bölü 2 artı 5 bölü 2. Bak paydası eşit olanlara bir bakayım. 2 bölü 3, 4 bölü 3, 6 bölü 3 diye gidiyor. Yani şöyle gidiyor. 2 bölü 3 artı 4 bölü 3 artı 6 bölü 3 artı nokta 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 kaça kadar gidecek arkadaşlar? 40 bölü 3. O zaman bunların paydası 3 zaten. Paydayı aynen yazarım. Üst tarafı da arkadaşlar 2'den 40'a kadar olan çift sayıların toplamı. Önce terim sayısını buluyordum. Şimdi terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü 2 artı 1 artış miktarına bakıyorduk. Buradan ne geldi arkadaşlar? 20. Sonra toplamı nasıl buluyordum? Son terim artı ilk terim bölü 2. Her zaman 2'de bu çarpı terim sayısı yani çarpı 20. O da 21 çarpı 20 mi? Şurası da ne geldi arkadaşlar? 21 çarpı 20. Değil mi? Şurası 42 bölü 2'den 21. O zaman şunları da sadeleştirirsem 7 140. Bak şimdi bunlar 140 geldi. Bunlar kimdi? Paydası 3 olanlardı arkadaşlar. Şimdi geldim paydası 2 olanlara bir bakayım. Şimdi paydası 2 olanlar ise arkadaşlar bak 1 bölü 2 artı 3 bölü 2 artı 5 bölü 2 artı nokta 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 kaça kadar gidiyor dostlar? 39 bölü 2'ye kadar gidiyor. Bak 39 bölü 2. Ben burada o zaman paydayı zaten 2 diye yazarım. Sonra geldim 1'den 39'a kadar olan sayıların toplamı. Önce 1, 3, 5, 7 diye gidiyor ya. Kaç tane terim var? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1, o da 20. O zaman sonra son terim artı ilk terim Bölü artış miktarı pardon 2 çarpı 20. O da 40 çarpı 20, 20 çarpı 20. O zaman arkadaşlar şuraya da 20 çarpı 20 diye yazarsam şunları da sadeleştirdiğimde burası da 200 mü? 140 ile de 200'ü toplarsam cevabım ne oldu? 340 oldu dedim ve geçtim. Şimdi bu yanlış yerlere tıkladık yine. <laughs> Pardon arkadaşlar. X, Y ve Z pozitif reel sayılar. X küçük, Y küçük, Z de biliyor. 1 bölü X artı 1 bölü Y artı 1 bölü Z 1 bölü 20'ymiş. Arkadaşlar bu tarz sorularda diyeceğim ki Z'nin alabileceği en küçük değeri soruyor. Bir an için bunlar eşit olsaydı. Yani her birisi X olsaydı. O zaman ben bu soruyu şöyle mi çözerdim? 1 bölü X artı 1 bölü X artı 1 bölü X eşittir 1 bölü 20. Yani bak şurası ne olurdu arkadaşlar? 3 bölü X eşittir 1 bölü 20. Yapardım içler dışlar. X de eşittir 60 derdim. Bak şimdi X eşittir 60 ama bunlar eşit olsaydı 60. Şimdi bak burada en büyüğü Z. Z her türlü bunlar eşit olsaydı 60, 60, 60. O zaman mantıken ne derim? Eşit değillerse şunu azaltırım, bunu artırırım. Z en az ne olur? 61 olur arkadaşlar. Tabii tam 59, 61 hocam bunu sağlamaz diyebilirsiniz. Evet sağlamaz ama mantığı budur bu işin. Şimdi yani koşulunu sağlayan kaç farklı M tam sayısı? Arkadaşlar ne yapacağım? Paydaları eşitleyeceğim. Bak 1 bölü 12 küçüktür M bölü 6 küçüktür 3 bölü 4. Şimdi payda eşitlemek için bunu 2 ile <clears throat> yani hatta şöyle yapayım. Bunu 1 ile, bunu 2 ile, bunu 3 ile genişleteyim. O zaman yukarısı ne oldu? 1 küçüktür 2m küçüktür 9 mu oldu arkadaşlar? Bak şimdi. O zaman burada m'ye verebileceğim tam sayılar 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur. Yani 4 tane olur arkadaşlar dedim ve geçtim. Sayılarının sıralaması. Arkadaşlar rasyonel sayılarda sıralama. Rasyonel sayıları ben şöyle sıralarım. 1. Paydaları eşitlerim. Bak şimdi şurada bir ufak anlatım yapalım. Paydaları eşitle. Şimdi hepsinin pozitif olduğunu düşünerek yazıyorum bunları. Paydaları eşitledikten sonra arkadaşlar kim büyük? Payı büyük olan, payı büyük olan daha büyük. Sonra ikincisi arkadaşlar paydaları eşitlemek zordur. Payları eşitle. Payları eşitle. Şimdi payları eşitle dediğim zaman ise arkadaşlar bu sefer payları eşit ya zaten küçük olan daha büyük. Paydası küçük olan daha büyük. Bir de arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Aralarındaki farkları eşitleyebilirim. Aralarındaki farkı eşitle. Bak şimdi gel bunu bir anlatayım. Şimdi mesela benim A dediğim sayı 3 bölü 7. Bunu payları eşitleyerek de yaparsın ama ben burada bunu anlatmak istiyorum size. Bak fark ne 4? B eşittir 4 bölü 9. Fark ne 5? Sonra C eşittir 5 bölü 11. Fark ne 6? Şimdi arkadaşlar o zaman ben bunların aralarındaki farkları eşitlemek için 4, 5, 6'yı eşitlemem lazım. 4, 5, 6'yı kaçta eşitlerim? 60'tı. Bak bunu 15'te genişletmem lazım. Hepsini 15'te çarpıyorum. 45 bölü burası ne olur? 170, 105. Bak fark ne oldu? 60 oldu gerçekten. Sonra geldim arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Şunu 5 ile genişletiyordum değil mi? Pardon bunu 12 ile genişleteceğim. Buradan da B ne olur arkadaşlar? 12 ile genişletirsem bak 48 bölü 108, bak fark 60 oldu. Sonra geldim burada fark 6'ydı, bunu 10 ile genişleteceğim. O zaman bu da 50 bölü 110 oldu. Bak fark 60 oldu. Arkadaşlar aralarındaki farkları eşitledikten sonra bunlar şimdi basit kesir değil mi? Şimdi bunlar basit kesir olduğuna göre, bunlar basit kesir olduğu için arkadaşlar neye bakacağım? Paya ya da paydaya. Büyük olan büyüktür. Bak küçük olan A'ya. Aralarındaki fark eşit. Payı küçük olan A küçük ya da paydası küçük olan A küçük B küçük C. Bileşik kesir olsa da tam tersi. Büyüdükçe küçülüyordu onlar. Bileşik kesirde çünkü tam şu mantık var arkadaşlar. O zaman A küçük B küçük C benim cevabım oldu. Bak şimdi sıralanışı. Şimdi arkadaşlar geldim. X eşittir eksi 3 bölü 4. Bak x eşittir eksi 3 bölü 4. Y eşittir eksi 4 bölü 3. Z de eşittir eksi 2 bölü 5. Ne yapacağım arkadaşlar? Bir paydaları eşitleyeyim. Payda eşitlemek kolay burada. Payda eşitlemek için bunu 15 ile, bunu 20 ile, bunu 12 ile genişlettim. O zaman x eşittir eksi 45 bölü 60 oldu. Y eşittir eksi 80 bölü 60 oldu. Z eşittir eksi 24 bölü 60 oldu. Paydaları eşitledikten sonra bak negatifliği düşünmedim. Yani payı büyük olan daha büyük dedim. Eğer ki bunlar pozitif olsaydı payı büyük olan y olduğu için en küçüğüm z olurdu bak. Z küçüktür, x küçüktür, y derdim pozitif olsaydı. Negatif olduğu zaman ne olur sıralamam tam tersine döner. Y küçüktür, x küçüktür, z olur arkadaşlar. Y eksi o da D şıkkı olur dedim ve geçtim. Olduğuna göre x, y, z'nin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bak paydaları 10 yapmış. Şimdi paydaları 10 yapmak için 2 ile genişletirim. 2 ile genişletirsem şöyle mi olur? 4 bölü 10 küçüktür x küçüktür y küçüktür z küçüktür. 2 ile genişlettim 6 bölü 10. Bak buraya mesela 4 bölü 10 girmez değil mi? 4 bölü 10 4 bölü 10'dan küçük değil gitti. Paydaları 15 yap diyor. Yani 3 ile genişlet diyor. Bak 3 ile genişlettim. Birincisi ne oldu arkadaşlar? 6 bölü 15 küçüktür x küçüktür y küçüktür z. Sonra diğeri ne oldu arkadaşlar? 9 bölü 15. Bak ama 9 bölü 15 var ama burada z'ye 9 bölü 15 yazamam değil mi? Olmaz. Sonra 4 ile genişlet diyor arkadaşlar. Bak 4 ile genişletirsem 8 bölü 20 küçüktür x küçüktür y küçüktür z. 4 ile genişletirsem 12 bölü 20. Bak şimdi o zaman 8 bölü 20, 9 bölü 20, 10 bölü 20. 8 bölü 20'yi yazamaz buraya değil mi? Ama bak şuna bak. 9 bölü 20, bak şuna 9 bölü 20, 10 bölü 20, 11 bölü 20 olur. Hepsi bu aralıktadır değil mi? O zaman cevabım ne oldu? D şıkkı oldu dedim ve geçtim. Gel biraz büyütelim. Şimdi arkadaşlar 100 bölü 108, 72 bölü 80, 15 bölü 23. Bak aradaki fark ne? 8. Aradaki fark ne? 8. Aradaki fark ne? 8. O zaman hiçbir şey yapmadan ben bunları kıyaslarım. Nasıl kıyaslarım? Bunlar basit kesir mi? Basit kesir. Basit kesir ise payı büyük olan daha büyüktür. Yani arkadaşlar x büyüktür, y büyüktür, z. O zaman z, y, x diye kıyaslarım. Cevabım da D şıkkı olur derim ve geçerim.
Şimdi gel arkadaşlar. Eksi 1 ile eksi 1 bölü 2 arasındaymış x. Şimdi sıradan dışı aşağıdakiler hangisidir? Bak a eşittir 4x. B eşittir 4x artı 1. C eşittir x eksi 4. Bak şimdi A ile B'yi bir gel bakalım. Şimdi birisi 4x, diğeri 4x artı 1. Arkadaşlar bunların ne olduğundan önemsiz. Ben herhangi bir sayıya 1 eklersem sayı büyür. 1 ekliyorum, artırıyorum ya. O zaman A B'den küçüktür. Bak bitti. Tartışmasız. A küçük B. Sonra C'ye bakayım. Bak C'de neymiş arkadaşlar? X eksi 4. Şimdi C x eksi 4 ise ben şurada bir x eksi 4 oluşturmak için hepsinden eksi 4 çıkarayım mı? Bak eksi 1 eksi 4 küçüktür. X eksi 4 küçüktür. Eksi 1 bölü 2 eksi 4. Bu da ne oldu? Eksi 5 küçüktür. X eksi 4 küçüktür. Eksi 9 bölü 2. Bak x eksi 4 böyle bir aralıkta. Gel bir de buradan ne bileyim 4x'e bak. 4x'i bulmak için hepsini eksiyle 4 ile çarpayım. Eksi 4 küçüktür. 4x küçüktür. Bak eksi 1 bölü 2 de 4 ile çarparsam eksi 2. Bak birisi eksi 5 de eksi 4, yani eksi 9 bölü 2 demek eksi 4,5 arası. Diğeri eksi 4 eksi 2. Yani bunun en küçük hali bile eksi 4 bile şu eksi 4,5'tan daha büyük. Demek ki bu 4x'ten de küçük. Bu 4x'ten küçükse x eksi 4 yani c a'dan küçük. O zaman c küçük a küçük b. O da hangi şık? C şıkkı dedim ve geçtim. Arkadaşlar ÖSYM tarzı teste geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.